Merhaba arkadaşlar. Bugün size Dust 2'de iki tane taktik göstereceğiz. Biri B'ye tek başına rushlama, diğeri ise iki kişi A'ya rushlama. Biri iki kişi yapılıyor. Onları söylemiştim, pardon. <laughs> Onları söylemiştim. Biri long'dan rushlama, short'tan değil. Diğeri de zaten middle'dan B'ye rushlama tek başına. Şimdi şunları göstereyim. Şöyle oluyor şu long'dan rushlama olayımız. Bir kişi geliyor, arkadaşınız. Şuradan flash'ını atıyor. Sonra diğer kişi, pardon, aynı kişi şuradan atıyor bir tane de aynı flash'ı. Diğer arkadaki kişi de şu gerizekalı da, özür dilerim. <laughs> O da şuradan koşarken şurada smoke atıyor. Orayı kapatıyor. Bekledikleri yeri. Daha sonra şuraya gelip iki tane flash atıyor. Dört tane flash atıp adamların, neyse işte anladınız. Hepsini alıyoruz. Ace yapıyoruz. Şimdi bir inşallah gösterebilirim. İnşallah. Hadi bir göstermeye çalışayım. <laughs> Arkadaşlar az önce yaptık. Güzel bir lag girdi. Müthiş dedim yüzünden. Şimdi bir kere daha yapıyoruz. Umarım bu sefer yaparız. Hadi. İlla girerse sikeceğim artık.
Ama smoke olmadı.
Arkadaşlar taktiğimiz bu. Aynı bu şekilde işliyor. Arkadaş oradan smoke atıyor. Siz tabi arkadan attığı iki tane flash'ı.
Şimdi beni gösterin. Ben ne yapacağım?
Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben ne yapacağım?
Sus. Arkadan ben iki flash atıyorum gelirken arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O da hem smoke atıyor hem de iki tane arkadan flash atıyor. Ama siz şimdi onu göremediniz. Şimdi onu göstereceğiz inşallah. Arkadaşlar ben şuradan flashladıktan sonra adam da burada şu şekilde iki tane flash atıyor. Ben o aralarda şurada falan oluyorum mesela. Burada falan oluyorum. Burada çıkıyorum. Şurada smoke olduğunu fark edin. Hepsini indiriyoruz yani umarım. Arkadaşlar bu güzel bir taktik. Tamam, bir diğerine geçelim şimdi, B'ye tek başına rushlamayı.
Evet.
Arkadaşlar bu taktiğimizde arkadaşlarınıza küstüyseniz, gerizekalı gibi oynuyorlarsa, hepsi A'ya gitmişse siz B'ye gitmişseniz, sinirlendiyseniz bu taktiği yaparsınız veya yani 5 kişi yapılacak taktik değil çok açıkçası, yaparsınız ama yani bilmiyorum. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar, şuradan adamlar yok. Alt tünelin temiz olduğunu biliyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz. Short hafif bir bakın. Sikeceğim ben neyse. Ondan sonra şuraya smoke'unuzu alıyorsunuz arkadaşlar. Şu küçük pencere smoke'larda göstermiştim videomuzda. Şuraya bir smoke atıyorsunuz. Sonra şuraya bir nasıl atıyorduk ama? Ha, şöyle bir smoke flash. Bir tane de şu şekilde flash. Şöyle geliyorsunuz. Ve şuradaki arkadaşlar kişi göremiyor. Bunun gibileri alıyorsunuz. Alıyorsunuz bunun gibileri. Sonra B'ye geliyorsunuz. Kimsenin sizin geldiğinizden haberi olmuyor arkadaşlar. Ya oluyor şu adamı alırsanız tabii ki ama pencereden görürseniz yani bayağı bir rush atmış oluyorsunuz. Buradaki adamları da ağzım kurudu konuşmaktan. Buradaki adamları da temizleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Başka başka taktikler buldukça anlatırız arkadaşlar. Keşteki falan tarzı anlatabiliriz yani. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone olursanız da destek olur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.